Evet arkadaşlar, Turuncu kanala hoş geldiniz. Bugün LOL Surprise açacağım. Sürpriz paket ve sakız. Hangisinden başlayalım? Hadi seçelim. O bir bardak su, Sezen Aksu, lıkır lıkır su. Üzgünüm sen çıktın. İlk önce sürpriz paketimizden başlıyoruz. Burada açma yeri var. Açıyorum. Uzun zamandır sizinle video çekmiyordum arkadaşlar. Ama bugün sizlerle açmış olduğum LOL var. Arkadaşlar. Vay. Arkadaşlar çok güzelmiş. Ben paketini şey yapmayacağım. Şuraya LOL ile ilgili bir şey düştü. Onu alayım. Evet arkadaşlar burada. Böyle. Sonra sakız çıktı. Burada ne diyor? Vay! Hediye alımı. Orijinal bebek, orijinal tişört kazan. LOL bebek kart ve Tosa kart erdinini biriktir. Orijinal bebek, orijinal tişört kazan. Vay arkadaşlar, orijinal bebek, orijinal kazak dediği bu gerek. Ben bunları biriktireceğim arkadaşlar almak için. Burada ne kartı var? İkiliymiş. Bakıyorum. Vay! Galiba kart biriktir dediği buydu arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar. Bunlar oyunda oynanan oyun kartları hem de. Şimdi bebeğimi açıyorum. Buradaki bebeğim. Bunu siz süs yapabilirsiniz. Ben de süs yapmayı düşünüyorum. Siz süs varsa siz süs yaparsınız belki. Yani ben bilmiyorum. Tamam. Çık sen de. Şunu da yapsam daha iyi olacak. Evet. Merhaba arkadaşlar. Ben daha yeni dünyaya geldim. Çok güzel bir bebeğim değil mi? Arkadaşlar bu da yapıştırmaymış. Sök yapıştır diyor. Şurada. Şuraya çıkartacağız arkadaşlar. Galiba. Bir bakayım çıkıyor mu?
Arkadaşlar burası çıkacak ve bu yapıştırma arkadaşlar. Kartlarım benim. Sakızımı açıyorum. Arkadaşlar çiğnemek için çiğneyeceğim çünkü de. Açmasam mı dedim şimdi. Yok açayım açayım. <laughs> Aa, içinden bir lol bebek çıktı arkadaşlar. Bir lol bebek dövmesi. Çok güzel. Hem bunda aynı. Şu saçlara bakar mısınız? Aynı. Bunları şoktan aldık. Ve şimdi bunu açacağız. Tabii bu da değişik. Yani arkadaşlar bunun paketi şeyle bunun paketi farklı. Ama bu da aynı zamanda dövme. Aa, bunun içinde başka bir şey varmış. Neyse bunu da çiğneyim. Diğerlerini açmayacağım. Bundan da şöyle bir şey çıktı. Gayet güzel bence. Ben bunları biriktireceğim. 25 diyor, burada 22 diyor. Arkadaşlar aynı zamanda bunu geri şey yapabilirsiniz. Takabilirsiniz. Bu şekilde. Arkadaşlar hani bu bebeğin erkeklisi vardı, kızlısı da çıkmış. Lol bebeğin biliyorsunuz karavana çıktı.
Bir dakika. Ben şunların 155, 159, 75, 25 ve 20 olan nerede? 22 olan. Bunlar ne işe yarıyor? Ne işe yarıyor acaba? Ne işe yarayabilir? Bilmiyorum arkadaşlar. Bulunca sizinle birlikte tekrar çekerim. Arkadaşlar çıkmıyor. Bir çık sen de ya. Çıldırtacak insanı. Hadi, evet arkadaşlar yapıyorum. Oluyor. Kapanma. Kapanma, ben biterim. Biraz sıkıcı. Açıl sen de bir ya. Öf. Hı, tamam. Oldu. Daha çok iyi olmadı. Neyse arkadaşlar, bunun yapıştırma olduğunu biliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, link tıklamayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve iyi seyirler. Ben bunları biriktirmenizi tavsiye ediyorum. Bay bay.